Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GeoGuessr oynayacağız arkadaşlar. Oyunun amacı çok basit. Bizi Türkiye'de rastgele bir yere atacak ve biz de nereye attığını bulmaya çalışacağız, konumunu. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bizi Türkiye'de rastgele bir yere attı. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Herhangi bir 81 ilden birinde olabiliriz. Şimdi biz nerede olduğumuzu bulmaya çalışacağız. Belli ipuçlardan. İşte bazı yerlerde çöp konteynerlarının üzerinde vesaire, sokak tabelalarında, sokak adlarında falan. Mesela bakın, çöp konteynerında ne belediyesi olduğu yazmıyor. Bazı yerlerde belli başlı ipuçları oluyor. O ipuçlarına bakarak arkadaşlar nerede olduğumuzu bulmaya çalışıyoruz. Mesela şu an bence İstanbul'dayız derken bakın Üsküdar Belediyesi yazıyor. Yani Üsküdar'dayız şu anda gördüğünüz gibi. Ben geliyorum arkadaşlar buradan. Ne oluyor lan? Oğlum oyun bug'a girdi, gördünüz mü? Üsküdar'a geliyorum. Nerede diyor mesela. Hani isterseniz daha da mesela Bulgurlu halı saha diyor mesela. Neresi olduğunu buradan bulmaya çalışıyorsunuz. 5000 puan almaya çalışıyoruz. Mesela ben burada çok aramayacağım. Şöyle rastgele bir yer atacağım arkadaşlar. 4.1 kilometre mesela 4800 puan aldık. Çok da iyi değil mesela. Araştırsam daha iyisini yapabilirdim ama gerek yok. Bak mesela ben bu oyunda bayağı iyiyim arkadaşlar. Yani öyle olduğumu düşünüyorum. Mesela bak burası yüksek ihtimal İstanbul abi. Yani İstanbul olma ihtimali var. İlkinde İstanbul geldi. Bakalım hangi iller gelecek ve gene İstanbul geldi gördüğünüz gibi. İstanbul dedim mi dedim arkadaşlar. Benim dediğim genelde tutar. Fatih Belediyesi, İstanbul'dayız tekrardan. Şimdi ben Fatih'in nerede olduğunu tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama Anadolu yakasında olmadığından eminim. Avrupa yakasındaydı. Evet, Fatih'i buldum abi. Tahmin et diyorum. 1.9 kilometre. Mükemmel bir skor. Bize premiumum olmadığı için 5 dakika zaman veriyor. Bu 5 dakika içinde, yani bu 5 dakika bittiği zaman oynayamıyorsunuz. 10 dakika bekliyorsunuz. 10 dakika dolduktan sonra tekrardan oynuyorsunuz 5 dakika. Bu 1.47 yazan da azalan da hani tahmin etme zamanınız. Eğer tahmin edemezseniz 0 puan alıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Eğer premium alsam burada 5 dakika yazmaz yani. İstediğim zaman da yapabilirim. Ama premium'a bence gerek yok yani. Yani aslında çok, yani oyun güzel olduğu için aslında oyun da değil yani, Google'ın sokak görünümünün böyle oyuna benzetilmiş hali diyebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi pek iyi bir yere spawnlanmadık. Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Ben 5 dakika biterse arkadaşlar videoyu durduracağım. Ardından 10 dakika bitip tekrardan sürem geldiği zaman tekrar başlatacağım. Eğer bu oyunun devamını isterseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Nasıl bir şeydi ya? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet. Camilerde genelde arkadaşlar nereye bağlı olduğu yazıyor. Hangi müftülüğe bağlı olduğu. Caminin adına bakalım. Bak sansürlüyorlar. Bu arada oyunda plakalar falan sansürlü arkadaşlar. Bak ne diyor? Abi okuyamıyorum ki. Şerefsizler caminin adını sansürlemişler. Şuna bak. Okunmuyor. Abi ben bulacaktım ama ya. Üf.
Neredeyim ki ben arkadaş? Çöp konteynerında da yazmıyor. Okul, lise diyor. Arkadaşlar bura bak benim coğrafi bilgimi kullanma zamanım geldi. Abi bura %95 ihtimalle. Bak bu okulun aynısı bizim Eskişehir'de var. Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Lisesi. Nerede burası? Google'dan aratayım. Hadi hile yapmayayım sizin için. Abi bura nerede? Okuyamıyorum ya. Hay Allah'ım ya. Van, Van. Van, tamam okudum. Okudum. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Nerede olduğumuzu neyse aramayalım abi. Nerededir? Şöyle merkeze yakın bir noktada şurayı işaretliyorum. 6.8 kilometre. Biraz kötü. Sıkıntı yok arkadaşlar. Dördüncü turdayız. Bakalım kaç puan alacağız arkadaşlar. Tarzan, serpme kahvaltı falan filan diyor. Burası neresi tam bilmiyorum. Aslında Google haritalara girip neyse yani hile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şehradeler Belediyesi. İnanın böyle bir yer ilk defa duyuyorum. Neresi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Normalde şu an Google'da eğer aratsaydım orayı neresi olduğunu bulabilirdim. Ama videoda olduğum için arkadaşlar hile yapmayacağım. <laughs> Normalde yapıyorum yani. Çakallık yapıyorum öyle ama videoda olduğum için hile yapmayacağım. Tamamen kendim bulmaya çalışacağım. Bulamazsam da bulamayacağım yani. Bak burada bir şeyler diyor abi. Vali Parkı, Spil Dağı Milli Parkı, Beşpınar, Turgut Alp Sultan Yaylası, Spil Dağı Milli Parkı. Abi Spil Dağı nerede bilmiyorum işte bak. Sıkıntı burada başlıyor. Hani Spil Dağı neresi bilmiyorum abi ben. Hani bilsem belki bir şey yapabileceğim ama yapamıyorum. Ne belediyesi olduğunu göremiyorum. Şey bir dakika, Manisa mı diyor orada? Manisa Belediyesi. Yemin ederim Manisa Belediyesi. Çok şanslıyız abi çünkü son anda gördüm. Abi ah. Pardon arkadaşlar, ayağım acıdı da yanlışlıkla şey oldu. Spil Dağı demişti değil mi? Abi Manisa, şimdi benim düşündüğüm Manisa neresi? Abi Manisa burası değil mi? İzmir'in üstünde bir yer. Dağlık bir yer olduğunu söylüyor bize. Abi dağlık bir yer neresi biliyor musun? Manisa'da bak. Şu Akhisar tarafı tarafları biliyor musun bak. Şurası falan. Oo, 46 kilometre merkezdeymiş. Çok kötü oldu. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi 9 dakika 51 saniye sonra tekrar oynayabileceğim. O yüzden ben şimdi videoyu durduruyorum. Dolunca tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Siz tabi o bir saniyelik kesiti beklediniz ama ben gerçekten burada 10 dakikadır bekliyorum. 10 dakikadır müzik falan dinliyorum. Cidden canım çok sıkıldı ya. Yani kurbanım şu kanala abone olun da şu oyunun premiumunu falan alalım ya. Böyle olmayacak ya. Vallahi bile 10 dakika beklemekten içim sıkıldı ya. Ne yazıyor abi? Okuyamıyorum ki. Bir şey belediyesi yazıyor ama. Böyle 5 dakikada bitiremediniz mi arkadaşlar? Çok bekliyorsunuz ya. O da çok sıkıyor. Yani gördüğünüz gibi. Ya bugün bu videoyu 5 dakikada mı tutsam yoksa bir el daha atsam mı bilemiyorum. Ya belki bir el daha başka bir tarayıcıda atarım. Meram Belediyesi diyor. Meram nerede bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Meram Belediyesi olduğunu okudum ama Meram'ın nerede olduğu konusunda bir fikrim yok. Bana şehir adı lazım. Meram bilmiyorum. Yani Meram diyor. Mera ne falan.
Nerede olabiliriz? Neredesin? Neyimsin? Ben neyimdin? Sen neyimsin? Evet, bu esprileri bırakalım. Marmara Sportif Yaşam Merkezi. Niye okuyamadıysam. Marmara'da olduğumuzu söylüyorlar. Marmara'da Meram diye bir yer var mı hiç duymadım. Bilmiyorum. Belki Trakya'da da olabilir ama Trakya evet. Trakya'da olma ihtimali var ya. Belki Trakya'da Meram diye bir yer vardır. Eğer bulamazsak bulamayacağız yani <laughs> bu kadar basit. Neyi sorguluyorsun ki? Bulamazsak bulamayacağız işte. Nerede olduğumu bilmiyorum. Bana daha çok ipucu lazım. Meram sadece yeterli değil. İlçe adını bilmiyorum çok arkadaşlar. Coğrafyam iyidir az çok ama yani ilçe adlarını çok da bilmiyorum. Yani bazı ilçeleri biliyorum tabi de her ilçeyi bilemiyorum. Yani her ilçeyi <laughs> yani kimse bilemez neredeyse. Meram diyor abi. Meram nerede? Marmara diyor. Marmara'da olabileceğini düşünüyorum. Marmara'da bir yere sallayacağım en azından. Abi ben şöyle İstanbul, Tekirdağ, Lüleburgaz her türlü şehrin ortasına bir noktaya atmak istiyorum. Oo, Konya'da çıktı. Rezalet. Rezalet. Arkadaşlar bu ilk videomuz bu şekilde kısa olsun. Bir dahaki videoda söz veriyorum dünyadaki farklı yerlere de gideceğiz. Yani dünyada nerede olduğumuzu bulmaya çalışacağız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.